29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Cumhuriyet bize sadece özgürlüğü değil, evimizdeki düzeni, temizliği, çalışkanlığı ve güzelliği de öğretti. Bu videoda evde Cumhuriyet ruhunu yaşatan 10 küçük ama anlamlı detayı paylaşacağım. Beğen ve abone ol. Temiz başlangıç, ferahlıkla güne uyan. Cumhuriyet, yenilenmenin sembolü. Sabah pencereleri aç, evine taze hava girsin. Bu, hem temizlik hem özgürlük hissinin en sade yansımasıdır. Kırmızı ve beyaz dokunuş. Bir köşeye beyaz bir masa örtüsü, üstüne küçük kırmızı bir obje koy. Bu renkler sadece bayrağı değil, sadelik ve zarafeti temsil eder. Küçük ama düzenli ev. Cumhuriyetin ruhu sade ama düzenli yaşamdır. Eşyaları azalt ama anlamı artır. Temiz bir masa, sade bir alan, özgür bir zihin demektir. Kendi emeğini evine kat. Bir şeyi tamir et, bir bitki ek, kendi odanı düzenle. Cumhuriyet, kendi gücüne inanmaktır. Evinde kendi emeğini görmek bu hissi yaşatır. Evinde bir köşe, Cumhuriyet alanı olsun. Bir köşeye Atatürk fotoğrafı, küçük bir bayrak, belki bir çiçek. Bu sadece süs değil, değerlerin hatırlatıcısıdır. Temizlikte sade malzemeler kullan. Sirke, karbonat, limon. Basit ama etkili, tıpkı Cumhuriyet'in sade gücü gibi. Işığı içeri al. Güneş ışığı, özgürlüğün sembolüdür. Evinde karanlık bir köşe kalmasın, ışık her yere ulaşsın. Evini güzel kokularla doldur. Ferahlık, mutluluğun yansımasıdır. Lavanta, limon, tarçın. Doğal kokularla evine huzur kat. Bir dakikanı ayır, minnetle an. Atatürk'ü, emeği geçenleri, bize bugünleri sağlayan herkesi hatırla. Bir söz söyle, sadece içinden bile olsa. Evinde barış, düzen ve umut olsun. Cumhuriyet sadece geçmiş değil, her gün yeniden kurulan bir düzen. Evde huzur, dışarıda özgürlük, işte bu denge Cumhuriyet'in ruhudur. Cumhuriyet, evimizdeki düzen, gönlümüzdeki ferahlık ve geleceğe duyduğumuz inançtır. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramın kutlu olsun. Beğen ve abone ol.